Merhaba köfteler. Bu haftanın online yarışı gerçek yarışın da Monza'da olduğu gibi Monza'da olacak. Yalnız bu hafta yoğunluktan KPSS şu bu derken hiç ne sıralama turu ne antrenman turu atabildim. O sebeple hemen ayar yapmamız lazım. Oyun başlarken hemen şurayı hemen skip yapalım. Atlayalım hemen. Skip skip. Ne diyorsun sen diyecekler. Kardeşim atlamak. Hiç kesmiyorum yani. Hemen hızlı başlamam lazım şurayı. Heh, geçtik. Hadi gel, ekran gel. Ekran gelsin. Loading'de bekletme beni. Seri seri. Hayır. Çok bekletti. Ayar yapmadan Monza'da yarışamayız. Neden? Çünkü Monza çok hızlı bir pist. Hemen bir şuraya geçelim. Azıcık da frenlerimize bakalım. Tamam, frenler güzel. Bu ayar iyi. Zaten yarış stratejisinde ne yaptığımız tamamen rakiplere bağlı. Full lobby'yiz yine bu arada. Oh, gürültüye bak. Full lobby'de de 15. başlamam çok ilginç. Kalkışta biraz geç kaldık. Sorun yok. Zaten ilk dönüşte millet ooo neler neler yaşıyor. Abi adam girdi. Şöyle şöyle geçmem gerekiyor. Tamam, böyle geçtik, güzel. <laughs> Çok kötü bir şey yapmadık. Bu arada ses konusunda birazcık yüksek kalmış. Çarptım sese bakarken burada frenlere bakmak gerekiyordu. İnanılmaz, inanılmaz kötü oldu bu durum. Ön kanadımda ciddi bir hasar var.
Be careful with the front wing, you've taken some minor damage.
Neyse ki downforce'un aşırı önemli olmadığı bir pist. Fazla video çekme hakkım da yok. Yani ilk girdiğim yer yarışa. Ah be, kurtarsam işte bak, ön kanadı kırmasak orada kırım çıkmayız.
Okay, the start was fine, let's try and move forward.
Neyse, başlayalım şey yapmaya. ERS harcamaya. Oo, neler oluyor? Araba yolda durmuyordu. Bugün Hamilton'da pit girişi kapalı olmasına rağmen oo, neler oluyor orada? Duruyordu arabalar.
Caution, caution.
Caution var.
1-2 tur sonra pite girip lastikleri alacağım.
Green flag.
Hem de tamir ettireceğim burnu. Hiç acımam. Arkadaşlar Monza güzel pisttir. Monza'da güzel geçiş yapılır. Hani gerçek yarışta güzel geçiş yapılmaz. Çünkü gerçek yarışta adamları ooo ne yaptın?
Check your MFD for a new strategy option.
Ne yaptın acı bana ya? Beni bitirdin orada. Adam bir de 5 saniye ceza yedim.
Got that confirmed.
Yani bence şey yaparım ya. Ön kanadı değiştireyim. Sert lastiğe de gerek yok gibi duruyor. Bakayım ne kadar gitmiş. Aynen, sert lastiğe gerek yok. Orta hamurla tamamlarız. 13 tur çünkü. Adam ghostlanmadı, çarptık ya. Bir de 5 saniye yedik. Bu da şey böyle müthiş. Böyle inanılmaz, hani şey yapıyorsun. Uzay gemisi gibi. Bir anda 0 kilometreye düşüyor. 5 saniye cezamızı çekiyoruz. Evet, 5 saniye ceza bitti. Söküyorlar. Burnu takıyorlar. Lastiğimiz takıldı.
Exit now.
13,5 saniye stop time'ımız oldu.
You'll be racing as you leave the pits. Complete. Go now.
Olur öyle şeyler, boş ver. Sert lastik takan da var bu arada önümüzde.
That was our last stop.
Bakalım sert mi doğruydu yoksa orta mı doğruydu?
No more scheduled pit stops.
Bence orta doğruydu çünkü şöyle gidelim. Aa, 5 saniye ceza bir daha yedik ya.
DRS is now enabled.
Corner cut dedi resmen. Bıktım senin 5 saniye cezalarından ya. Pit çıkışında hemen frene basıyor olmam gerekiyordu. Biraz geç kalınca dönemedik fazla. Şu arkamızdakiyle biraz farkı açalım.
Yellow flag.
Yine sarı bayraklar mevcut. Hayır hayır, çıkma dışarı. Adam nasıl basıyor lan?
Okay, clear.
Ha, ne oldu lan düdük? Hava koridoru yokken.
Takıl işte takıl. Bakın nasıl kapışıyoruz. Orada niye gamepad'de böyle bir sıkıntı çıkıyor anlamadım ama arada bir beni sola atıyor. Sanırım tekrar bir kalibrasyon yapmam lazım. Gamepad biraz babalara gelmiş. Ah be, bu hafta sonu var ya, çok güzel videolar çekerdim bu yarışta ama ne yazık ki şey yapamadık. Başaramadık. Hadi oğlum, hadi oğlum bastır. Sarı bayraklar yine var. Spinler, spinler. Önümüzde F var. Parabolikadan çok iyi çıkmamız lazım. Burası parabolika mı onu da bilmiyorum ama doğru söylüyorumdur muhtemelen. Oh ne güzel basıyoruz. Oh, hava koridoru da alıyoruz. Gayet iyi. F'i geçeceğiz gibi duruyor. F1 2020'nin sürüşü de çok tatlı bu arada. Abi adam Allah'a emanet gidiyor ya.
Green flag.
Biri daha işte bir ton ceza yedirdi bana, döndü önümde. Ceza üstüne ceza yiyorum ama olsun. Bence biz bu yarışta
Okay, gap ahead is 3.4 seconds.
15 başladığımız bu yarışta en azından bir 10. bitiririz. Pitlerde gelecek sonuçta. Herkes pite girmedi daha. Özellikle beyaz lastikli karşımız birazcık vakit kaybediyor gibi gözüküyor. Yola tutunamıyor. Ona güzel sürprizler yapacağız.
Yani şu 5 saniye biraz ucuz oldu ama yani orada bir pit çıkışında freni unuttuk diye dışa taştık. Gerçi ben de orada biraz daha sanırım avantaja çevirmeye çalıştım orayı. Onun da etkisi olabilir ama 5 saniye bana abartı geldi. Hani 2 saniye 3 saniye olur da 5 ne abi? Ya bu adam zaten afık. Fazla kasmadan içinden geçeceğiz adamın. Hayalet gidiyor. Yalnız Monza gerçekten tam bir hız tapınağı.
Brilliant. Nice move.
<laughs> Afık adamı geçiyoruz diye bu arada DRS verdi. Bu çok iyi oldu. Ön tarafa bayağı yaklaşacağım şimdi. Çünkü onun muhtemelen DRS falan yoktu. Birazcık ERS'imi vereceğim ki hazır hızlıyken öndekine yaklaşmayı deneyeyim. Çok geç frenledim ve bu beni bayağı bitirdi neredeyse. Yani yapay zeka karşımız bile geçti.
Şöyle içinden geçerken bazen adam reconnect oluyor falan, tamam mı? O acayip kötü oluyor. Daha doğrusu hemen önce oluyor. Sen nasılsa içinden <laughs> geçeceğim diye frenlememiş oluyorsun falan, böyle bir kötü anılar yaşatabiliyor.
Our gap to the car in front is 4.1 seconds.
Yani şu şikanlar baya güzel. Of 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 of. Ne durumda arabamız? İyi, güzel. Arabada bir sıkıntı yok. Süspansiyonu kırmadık. Şikanlar güzel derken şikanlar boy boy durumu yaşadık. Arkadaşın hava koridorunu biraz kullanalım. Bayağı iyi. Gene bir uyarı aldık. <laughs> Bayağı yaklaştık. Evet, DRS'imiz var. İyice yaklaşıyoruz. Çok iyi. Hayır hayır hayır. Azıcık daha yaklaşmalıyım. Çok açtı farkı. Çok açtı. Çok açtın be abicim. Alamayacağım DRS'i. Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi? Bak bak nasıl tov kırıyor. Yemedik lan hava koridorunu. Tovu kırıyorsun.
Güzel. Orada bir hoş döndüm.
We have 5 laps of fuel remaining.
Aa, motor modunu açmamışız. Benzinimiz boş yere bu kadar fazla gidiyor. Olacak iş değil. Hemen motor modunu yükseltelim. En azından Belgas'ı geçelim ya. Aman hocam aman. Aman hocam. Hata yaptı. Biz de biraz yaptık ama maalesef. Ama olsun. Öndekinin hataları iyidir. Şu an panik halinde. Arkamda diyor reis var diyor. Ne yapacağım diyor ben bu reisi. Ben bu reisle ne yapacağım diyor. Hadi artık. 1,5 saniye ya. Çok fazla fark var. Yine bir uyarı. Bitmiyordu uyarılar. Pite gireceğim sandı oyun. Valla orta hamurla başlayıp hiç pite girmeseniz bile olabilir yani. Bayağı gidiyor orta hamur. Haberiniz olsun.
Yani 13 tur için orta hamur çok rahat bir mesafe.
Blue flag, blue flag.
Mavi bayraklar. Batman bizi turlayacak. Batman ayıp oluyor hocam. Hocam ayıp oluyor. Hocam ayıp oluyor. Yapma. Yapma Batman, tur bindirme. Batman yapma.
The gap to the car ahead is 1.6 seconds.
Belki bunun arkasında olduğumuz için bir DRS açarız.
We've only got 2 laps of fuel left.
<laughs> Adam bana tur bindirdiği için bir tur daha atamadım. Belki geçecektim ya. Yani gerçekten çok yazık oldu. Yani video hiç içime sinmedi ama çekemezsem diye Monza'da da bir yarışımız oldu. Monza çok keyifli yani, gerçekten çok keyifli. Bu hafta sonunu kaçırdığım için üzüldüm. Belki bir yarış daha vardır, onu çekebilirsem çekeceğim ama yoksa da güzel bir yarış oldu. Gerçek yarış da çok güzeldi. Yani şimdi böyle kapatalım. Discord'umuza gelebilirsiniz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.